Herkese yeniden selamlar. Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, keyfiniz yerindedir. İhtiyaç duyduğunuz her an dinlemeniz için bugünkü bölümün konusu mutluluk. Belki de çok mutlu bir anınızda yakaladım sizi. Belki de gerçekten ihtiyacınız varken karşınıza çıktı bu bölüm, bilmiyorum ama hayat iniş çıkışlarla dolu. Mutluluk ne kadar normalse aslında mutsuzluk da öyle. Dolayısıyla önce mutsuzluğu konuşalım istiyorum. Çünkü sizi pozitiften negatife düşürmek istemem fakat negatifle başlarsak pozitife yükseltmeyi çok isterim. Böylece umuyorum ki hepimiz bölümün sonunda çok daha iyi hissediyor oluruz. Şimdi bizim problemlerimiz neler? Ya da problem demeyeyim de mutluluğumuzun önündeki engeller neler? Öncelikle yaş alıyoruz. Sorunlar bizle beraber büyüyor, yaşam şartları zorlaşıyor. Her şeyde bir anlam aramaya başlıyoruz ve çoğu zaman aradığımız şeyleri, aradığımız anlamı bulamadıkça sürükleniyoruz. Mutsuzluğa sürükleniyoruz ve bunun hepimiz farkındayız. Fakat kaçımız bunu düzeltmek adına bir adım atıyoruz bilmiyorum. Kendinizi kaybolmuş hissettiğiniz veya nereden başlayacağınızı bilmediğiniz zamanlar için en çok da mutlu olmanızı her şeyden çok istediğim için bu bölümde mutluluk kavramını, kaynağını ve düşünce yapınızı buna evriltmeyi konuşacağız. Her ne kadar mutsuzluğun sebebi iç ve dış etkenler olsa da aslında mutluluğun tek kaynağı sizsiniz. Mutsuz olmak için her zaman bir sebep bulabilirsiniz. Şu an çok mutluyum örneğin çünkü öyle olmayı seçiyorum. Fakat eğer ben mutsuz hissetmek isteseydim, üf hava çok sıcak ya diyebilirdim ya da of yapacak çok iş birikti ya da diyebilirdim. Ya da bırakın günümüzü, geçmişte yaptığım herhangi bir hata için bile şu an çok mutsuz olabilirdim. Aramadığınız kadar mutsuzluk var yani. Siz yeter ki mutsuz olmak isteyin. Eminim irili ufaklı yüzlerce sebep bulabilirsiniz zaten. Fakat siz neden mutsuz olmak isteyesiniz? Neden mutlu olmayı seçmek yerine kendinizi bu olumsuzluğa sürükleyesiniz? Bakış açınızdaki küçük değişiklikler tüm dünyanızı, tüm algınızı değiştirebilir. Az önce söylediğim gibi mutsuz olmak için her zaman bir sebep bulabilirsiniz. Fakat mutlu olmak için bir sebebe ihtiyacınız yoktur. Mutlu olmak istersiniz ve olursunuz. Dolayısıyla düzeltmemiz gereken ilk düşünce yapısı mutlu olmak için sebep aramaktır. Aklınızdan çıkarmamanız gereken ilk şey mutlu olmanın bir his değil bir eylem oluşudur.
Ve aynı zamanda mutluluk hak etmeniz gereken bir şey değil, tam aksine bilinçli olarak seçmeniz gereken bir şeydir. Şu an nasıl hissediyorsanız emin olun öyle hissetmeyi siz seçtiniz. Ve bu bölümden sonra anlattıklarımı hayatınıza uygulamak isterseniz fark edeceksiniz ki mutlu olmayı da siz seçiyorsunuz. Örneğin eğer değilseniz şu an mutlu hissedin mesela. Yüzünüzde küçük bir gülümseme olsun. Şu an çevrenizde birileri varsa gidin güzel bir şeyler anlatın birbirinize, biraz gülün. Kimseyi istemezseniz de problem yok bu arada. Kendi başınıza aslanlar gibi mutlu olun. Bakın bu dünyada sizin mutluluğunuzu sizden başka hiç kimse bu kadar çok isteyemez. Kendi hayatınızın kahramanı olmak da böyle bir şeydir aslında. Kendinize arkadaş olmak, kendinizi sevmek, kendinize iyi davranmak, destek çıkmak da böyledir. Bu kadar çok kendinize dememin amacı aslında şu. Olur da mutluluğunuzu dış etkenlere, bir nesneye, bir insana bağlarsanız, sahip olmadığınız her dakika mutsuz olmaya şartlanırsınız. Ve olur da sözde sizi mutlu edecek şeye bir gün sahip olursanız, bu fani dünyada onu kaybettiğinizde mutluluğunuzu da kaybedersiniz ve mutlu olmak için yeni sebepler aramaya başlarsınız. Yani bitmek bilmeyen bir döngünün içine kendinizi lütfen sürüklemeyin. Dolayısıyla bir düşünün istiyorum. Bazen sorun bile olmayan yerde sorun yaratıyorsanız ya da hayatınızın bir amacı olması için, mutlu olmak için kendinize sürekli aşılması gereken engeller koyuyorsanız, ya ben bu durumu da aşarsam işte o zaman mutlu olacağım diye kendinizi şartlıyorsanız lütfen yapmayın. Hayat kısa. Siz şu anınızda şartlar ne olursa olsun mutluluğu seçin. Her şeyin sizde bittiğini lütfen unutmayın. Yok ya ben üç beş dakika dinlemekle düşünce yapımı değiştiremem. Yine de mutlu olmak için sebep ararım diyorsanız şu an bulunduğunuz şartlarda mutlu hissetmenizi sağlayacak bir sürü şey mevcut. Tek yapmanız gereken kendinizi dış etkenlere, yani sizin dışınızda gelişen durumlar üzerine şartlandırmamak. Buradaki kilit nokta ise şu. Mutluluğa sebep aramak burada tabiri caizse biraz da sahip olduklarınıza minnet duymak gibi. Fakat yine de bunu dışarıdan değil, içinizde aramak çok önemli. Neyden bahsediyorum? Örneklerle gidelim. Mesela insanlara nazik davranmanız. Karşı tarafın size o an nasıl davrandığı hiç önemli değil. Mühim olan sizin nasıl davrandığınız. Yani kısaca iç huzurunuzu sağlayabilmeniz. Çünkü olumlu hisler katlanarak büyürler. Böyle küçük pozitiflikler beraberinde mutluluk da getirir. Birkaç hafta önce bununla alakalı bir durum yaşadım. Eminim siz de yaşamışsınızdır.
Şimdi biriyle birliktesiniz, karşı taraf üzgün, belki ağlıyor, belki sızlanıyor. Soruyorsunuz, sebebini öğreniyorsunuz. Küçük bir şey. Ama o an o kişi için dağlar kadar anlamı var o şeyin. Nazikçe konuşuyorsunuz, yardımcı oluyorsunuz, karşı tarafı rahatlatıyorsunuz. Bir süre sonra üzgün ifadeler yerini önce nötre, biraz daha uğraşırsanız gülümsemeye bırakıyor. Bu durumu en az bir kere yaşadığınıza eminim. Mutluluk bulaşıcıdır sözünü örneklendirmeye çalışıyorum aslında. Bakın, şanslıyız ki en çok ihtiyacımız olan hislerden biri çok kolay yayılabiliyor. Yani burada yapmanız gereken tek şey bulaşıcı olan bu olumlu hissi bulaştırabildiğiniz kadar bulaştırmak. Ve bunu insanlar için değil, öncelikle kendiniz için yapmak. İnsanların üzerindeki yansımalarınızı görüp daha da çok mutlu olmak. Mesela mutlu hissetmek için bir diğer sebep, kendiniz için kararlar alabilmeniz. Sizi mutlu edecek şeyleri en iyi sizin bilmeniz ve bunlara bilinçli bir şekilde yönelmeniz, kararlarınızı bu doğrultuda vermeniz. Bir şeyleri seçebilmek bile aslında mutlu olmak için yeterli değil midir sizce de? Yani kendiniz için bu güce sahip olmak sizi mutlu etmez mi mesela? Düşünün, hele bir de kararlarınız sizin mutluluğunuza çıkıyorsa şahane. Daha ne olsun? Ya da mesela geçmişte yaşadığınız olumsuzlukların sizi büyüterek, geliştirerek bugüne getirmiş olması. Bir düşünün, tüm tecrübeleriniz, o yaşananları nasıl da atlattığınız, aslında ne kadar güçlü olduğunuz, bunları hatırlamak, bilmek, mutlu olmak için yeterli bir sebep değil midir mesela? Tabii ki öyledir. Yeter ki siz her durumda öyle düşünmeyi seçin. Mesela en sevdiğiniz yemeği düşünün. Düşündünüz. İsterseniz bugün yiyebilirsiniz. Ve en önemlisi de ne biliyor musunuz? En sevdiğiniz yemeğin tadını alabilmeniz, keyifle yiyebilmeniz. Veya en sevdiğiniz şarkıyı düşünün mesela. Düşündünüz. İsterseniz hemen açıp dinleyebilirsiniz. Yani demek istediğim, sahip olduğunuz duyularınıza, yeteneklerinize, becerilerinize doya doya minnet duyabilir ve mutlu olabilirsiniz. Sahip olamadıklarınızın sizi aslında azaltmadığını, tam aksine mücadeleci ruhunuzu ateşlediğini düşünüp yine mutlu olabilirsiniz. Tüm bunlar mutlu olmanız için devasa nedenler aramamak konusunda küçük ve basit işaretlerdir. Hatta daha da basite indirgersem, örneğin mutlu olmak için bir sebep daha. Hayatta olmanız diyebilir miyim? Ne kadar klişe demeden önce bence bir düşünün. Güneşi düşünün, doğuşunu, batışını, rüzgarı düşünün. Hala hayatta olduğunuz için tecrübe edebildiğiniz şeyleri düşünün. Derin bir nefes alıyor olmanın verdiği huzuru düşünün mesela. Mutluluğu çok da bekletmeden tam şu an yaşamak için yeterli sebepler değiller mi sizce de bunlar? Yani istiyorum ki bazen basit düşünün. Özellikle söz konusu sizin mutluluğunuzsa kolaya kaçın. Anda kalmayı ve minnet duymayı seçin. Bu da bırakın karşılığında size engellenemez bir mutluluk getirsin.
An itibariyle daha iyi hissediyorsanız ne mutlu bana. Müsait olduğunuzda sizden ricam aynanın karşısına bir geçin. Çok önemli bir pratik olduğunu düşünüyorum bunun. Lütfen şimdi aynanın karşısına geçin ve hayat boyu sizle kalacak şeye bir bakın. Her detayı sizin için bir anı taşıyan vücudunuza, hayat boyu yaşadıklarınızı anlatan yüzünüze bir bakın. Sonra bir gülün mesela, bir sevin onu. Sert davranmayın, kızmayın, suçlamayın, olumsuzluğu seçip dibe batmayın. Yani aynada gördüğünüz kişiye çok değer verin, olur mu? Lütfen en çok onun için uğraşın. Ve lütfen kimseden mutluluk istemeyin. Bırakın, istemiyorlarsa sizin yüzünüzü güldürmesin başkaları. Boş verin. Hem böyle şeyler istenmez ki zaten. Doğru zamanda doğru kişiyle kendiliğinden gelir. Yani insanlardan bir şey beklemeden önce siz gülmeyi seçin. Siz kendiniz için mutluluğu seçin. Çok değerlisiniz. Bunu lütfen hiç unutmayın. Şimdi benim bu bölümü kaydederken tek temennim size kendinizi biraz olsun daha iyi veya daha mutlu hissettirebilmekti gerçekten. Umarım amacıma biraz olsun ulaşabilmişimdir. Tekrar söylüyorum, çok değerlisiniz ve mutlu olmayı çok hak ediyorsunuz. Lütfen nasıl hissettiğinizi yorumlarda bana da yazın ve bir sonraki bölüme kadar kendinize çok iyi bakın. Size güveniyorum. Lütfen mutlu olun, yüzünüz gülsün. Hoşça kalın.